Sinan abi sen ekrandasın. En zor on maç, önümüzdeki en zor on maç kimin? İçeride.
Bir dakika. En zoru bilmem ama en kolay Beşiktaş'ın olduğu gerçek.
Ayıp ya.
Çünkü Avrupa kupaları yok arada.
En zor, en zor Galatasaray'ın. Burada Beşiktaş'ın bir avantajı var.
Tabii.
Beşiktaş haftada bir maç oynuyor. Bir Konya maçı var arada.
Evet.
Doğru.
Evet.
Beşiktaş'ın en büyük avantajı bu.
Bu da
Fenerbahçe'yle en zor Galatasaray'ın maçı.
Ben
Şampiyonlar Ligi. Çok çünkü dünyanın en iyi takımları hemen hemen orada. Fenerbahçe sonra Fenerbahçe ama en son Galatasaray maçları.
Evet.
ben ben öyle ben yanlış mı görüyorum ya? Beşiktaş'ın hanesinde taramalı tüfek gibi de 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 habire de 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 yazıyor ya.
Deplasman.
Galatasaray bir tane İstanbul dışına çıkıyor. Başakşehir'i sayma. İstanbul'da Başakşehir kapı komşusu.
Ha, oynadıkları takımlara bak ama Abdülkerim abi.
Bir tane Kocaeli deplasmanına gidiyor ligde. Bir tane. Hepsi içeride. Göztepe içeride, Başakşehir İstanbul'da, Beşiktaş kendi sahasında, Gençler Birliği içeride, Union Julius içeride.
evet.
Siz ne diyorsunuz ya? Beşiktaş'a bak, taramalı tüfek gibi olmuş ya.
Beşiktaş Galatasaray deplasman.
De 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 de.
Gençler Birliği içeride. Değil mi abi
Abi yani.
Galatasaray
yani?
Allah Allah.
Kocaeli Spor deplasmanına kadar rahat maçı yok. Bak lig maçlarına bak.
İçeride oynuyor hocam.
İçeride Göztepe, Trabzon kolay maçlar mı bunlar?
Evet.
İçeride Beşiktaş kolay maç mı bunlar?
Abdülkerim abi
Yani.
Tamam Göztepe ile içeride oynuyorsun. Favorisin ama kolay maç değil. Zaten bu maçları kazanırsan Göztepe, Trabzon, Beşiktaş lig bitiyor.